Selamünaleyküm kıymetli dinleyici. Bu kayıtta iki bin on üç Y D S İlkbahar döneminde Arapça sınavında sorulmuş olan e, paragraf sorularından bir tanesini, yani daha doğrusu ikincisini tercüme etmeye çalışacağız. kırk yedinci ve ellinci sorular, kırk yedi elli arası sorular bu paragraftan sorulmuş. Başlıyorum. Tu'teberu el-fetratul vaki'atu beyne amey elf ve tis'umiye isnan ve selâsin. Şu iki yıl arasına düşen, tu'teberu kabul edilir. El-fetra o dönem ki el-vaki'a beyne amey, şu iki yıl arasına düşen e, dönem kabul edilir. Hangi iki yıl? elf ve tis'umiye isnan ve selâsin, bin dokuz yüz otuz iki ki o yıl, haythu'dan ki çıkarıyorum. Nâle el-Iraku istiklâlehu. İran bağımsızlığına kavuştu bin dokuz yüz otuz iki yılıyla ve elf ve tis'umiye hamsa ve erbain, bin dokuz yüz kırk beş ki o yıl ey yani Nihayetul Harbil Alemiyeti Thaniye, İkinci Dünya Savaşı'nın sonu. Yani bu iki yıl arası kabul edilir. Ne kabul edilir? Min ehem en önemlisi ve a'kad en kompleksi girifti. El feterat tarihiyeti, tarihi dönemlerin en girift ve en önemlisi kabul ediliyor. Binisbeti lil alem, dünyaya göre. Kullihi dünyanın tamamına göre. Bima fi zalik, bunun içindedir. El vatanul arabi, Arap dünyası ve şarkul evsat, Orta Doğu ve Irak, Irak bittahdid tam olarak. Tam olarak bunların merkezinde, bunların içindedir yani. Şehidel Irak, Irak görmüştür, gördü. Fi tilkel hikbe, bu dönemde ehdaten mesiriyeten, böyle e, kaderini belirleyen olaylar gördü. Mesiriye böyle sonu belirleyen hani gibi an, bir anlamda. Haythu zira kâne beyne siyasiyyin el muhadramun tenafus. Çünkü diyor haythu zira kâne beyne siyasiyyin, siyasiler arasında var idi. Ne var idi? El muhadramin, hangi siyasiler? İki dönemi yaşayanlar. Muhadram iki dönemi yaşayan demek. Yani İran bağımsızlığını e, kazandıktan sonra ve öncesini yaşayan siyasiler arasında ne vardı? Tenafus, rekabet vardı. Ve kâne kullun minhum, onlardan her, her biri yuridu el vusul, kavuşmak istiyordu. İlâ kursiyil hüküm, karar sandalyesine, işte yönetime e, kavuşmak istiyordu. Vel ihtifaz bihi bi tarikati, ve kendi yöntemiyle onu korumak istiyordu. İhtifaz bihi. İhtifaza bihi. Onu korumak, hani onu kendi elinde bulundurmak gibi bir anlamda. Tareten bazen ara ara an tarikil isti'aneti bil barlaman, parlamentodan yardım isteme yoluyla bazen. Yani bunları nasıl yaptıklarını anlatıyor. Ve uhra, ve bazen de yani diğer bir yöntem anlamında an tariki istihdamil aşair, aşiretleri, toplumu kullanıyordu.
Bazen de. Ve thaliseten, üçüncü bir tarz da, üçüncüsü de an tarikil lücu, başvurma yoluyla ila istihdamil ceyş, orduyu kullanma yoluna e, başvurma. Orduyu kullanmaya başvurma yolu yöntemiyle bunu yapıyorlardı. Bu üç yöntem nedir? Ee, Irak'taki siyasetçilerin e, yönetim koltuğunu almaya çalıştıkları yöntemler. Fela garve, garip değildir, acayip değildir. En şehidet tilkel fetretu, bu dönemin görmüş olması. Evvele inkılabin askeriyin, ilk askeri inkılabı, devrimi görmüş olması diyor, garip değildir, acayip değildir. Fi tarihil Irak, Irak tarihinde ve fi tarihil vatanil Arabi ya da Arap dünyası, Arap dünyasının tarihinde ilk defa bir askeri inkılabın burada görülmesi garip değildir. Ve şehidet evvele evvele istidamin musallah, ilk silahlı çatışmayı görmesi. Beyne ceyşeyn el-Iraki vel Britani, İngiliz ve Irak askerleri ordu, e, ordusu arasında silahlı çatışma, ilk silahlı çatışmanın görülmesi de diyor, garip değildir. Ve beynel ameyn el mezkureyn a'lahu, üst tarafta a'lahu üst tarafta dile getirilen iki yıl arasında laibe siyasi hazik nabiga. Hazik maharetli, nabiga dahi demek. Dahi, maharetli, yetenekli siyasetçi, siyasetçi rol oynadı. Kimmiş bu? Ve huve Nuri Es-Said. Nuri Es-Said imiş bu. Ne oynamış? Devren mütemeyyizen, böyle seçkin bir rol oynadı. Failen, yapıcı, etken yani. Fi hayatil Irak siyasiye, siyasi Irak hayatında, Irak'ın siyasi hayatında etkileyici, böyle seçkin bir rol oynadı. İz, çünkü havale uğraştı, fi el bidaye başlangıçta istiglale doldurmaya çalıştı, kullanmaya çalıştı. El firagallezi, o boşluğu ki ahdesethu vefatu Faysal'il evvel. Birinci Faysal'ın ölümünün e, oluşturduğu boşluğu başta doldurmaya çalıştı. Kim bu birinci e, Faysal? Melikul Irak, Irak kralı. Ve la yahtelifu isnan, iki kişi ihtilaf etmez, iki kişi anlaşmazlığa düşmez. Hangi konuda? Fi ennen Nuri Said, Nuri Said kâne min ebrezi siyasetil Irak yevmezâk. O gün, o günlerde yevmezâk, o günlerde Irak siyasetinin, Irak siyasetçilerinin en barizlerden biri. Kâne min ebrezihim. Yani onlardan biri olduğunu, onlardan olduğunu, olduğu konusunda iki kişi ihtilafa düşmez. Yani bu bir gerçektir, bir hakikattir demek istiyor. İn lem yekun ebrazuhum katibe. Katibe hepsinin demek, hepsinin en barizi olmasa da o dönemki bariz siyasetçilerden biri olduğu konusunda ihtilaf yoktur diyor. Metnimizi burada noktalıyoruz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.